Şu geldi hocam bunu anlatırken Resul-i Kibriya aleyhi ekmeli Tahay Efendimiz Hazreti Ebu Bekir'e Allah-u Teala'nın o sorusunu yöneltiyor. Hani diyor ya, sor bakalım, ben Ebu Bekir'den razıyım ama o benden razı mı? Ve ene razı, ene razı ilk semayı orada gerçekleştiriyor. Hakikaten işin sevgi kısmı, muhabbet kısmı.
Evet, sevgi. Biz orayı atlıyoruz yani bunu hani böyle bir askerlik gibi yapılacak bir takım vazifeler var işte namaz kılacaksın, oruç tutacaksın bilmem ne falan. Ya tabii kardeşim zaten o randevu namaz dediğin nedir ki ya? Hak Teâlâ'nın sana günde beş defa ihsan ettiği bir randevu fırsatı. Yani namaza bir dikkatle bakalım. Şimdi iki yerden bakalım. Uzatmayalım böyle vaiz gibi bir de din dersi vermeye kalkmayalım. Haddini bil, avukatsın sen falan diyeceksin şimdi bana. Yani avukattan din mi dinleyeceğiz haklı olarak. Ama ben kısa keseceğim sizi bunaltmadan. Namaza girerken söylediğin ilk kelime şudur azizim. Sübhaneke. Ben Arapça bilmem. Yani ama ke'nin sen demek olduğunu biliyorum. İngilizce'deki you gibi, Farsçadaki tu gibi, Türkçedeki sen gibi sen demek. Sübhaneke. Yani sen her noksandan münezzehsin. Sende noksan yok diyorsun. Kime? Allah'a. Yani şimdi Allah'a hitap etmeye sana izin verilecek de bu cevapsız kalacak, öyle mi? İmkansızdır. Böyle bir şey olamaz. Cevap verilecek ki sana söyletildi. İkinci husus. Tehiyyatta okuduğun ettehiyyatı Miraç gecesinin armağanıdır. Dört cümleden ibarettir ve ikinci cümlede sen açık açık Esselamu aleyke, yine ke, yine sen var bak. Oradaki ke kime hitap? Resulullah'a. Diyorsun ki ya Resulallah, selam, rahmet, bereket sana olsun. Esselamu aleyke. Abi bu selamı kime verirsen ver namazın bozulur. Babana selam versen namazda bozulur. Alsan bozulur. Bir tek istisnası var. Resulullah'a selam vermesen namazı tekrar kılman gerekir. Bozulmadığı gibi. Şimdi Resulullah kendisine verilen selamı <laughs> almayacak olsa o sana, o selam sana verdirilir mi? Alınmayacak selam sana verdirilir mi? Sen delirdin mi? <laughs> Anla ki Allah ile ve Resulullah ile sohbet ve selamlaşmadır namaz dediğin. Anla artık. Yani sevildiğini bil demem ondan.